Köylerden birinde Burak adında zengin ve yakışıklı bir çocuk varmış. Bu Burak köylülerle sürekli dalga geçer, onların fakir olduğunu yüzüne vururmuş. Şimdi bu Burak'ın köylülerle yaşamını izleyeceksiniz. İyi seyirler. Vay, sabah olmuş. Bakayım neler var sandıklarımda. Demir kılıç, ok, yay ve elmas kıyafetlerim var. Çok zengin göster görünüyorum bunlarla. Bakalım. Hmm, altın elma. Ee, bir tane almak istiyorum. Hadi alabilirim. Ve başardım, evet. Ondan bir tane yiyelim bakalım. Ve şimdi gizli bölgeme gideyim. Hmm. Kimse girmesin. Hey elmaslarım. Zümrüt, altın, evet. Biraz eğlenmek istiyorum evimde. Evet. Woo! Woo, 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 woo. Woo! Evet, atmak istiyorum bunları. Evet. Yes. Çok zenginim ben. Çok. Tamam, yeter bu kadar. Şimdi toplayıp onları tekrardan sandığıma koyayım. Kimse görmeden. Evet, şöyle biraz karışık olacak ama olsun, sonuçta zenginim. Hmm, de tuvaletimi yapayım. Evet, yaptım tuvaletimi de, şimdi gidebilirim. Ben çıkayım da şu köylülerle biraz alay edeyim. Hehehehe ezikler. Hey fakirler, ne haber? Huu, salak. Ezik fakir seni. Ne haber lan? Doktor pislik. Fakir, fakir. Şuradan bir eve gireyim de. Hey fakirler, siz nasıl yaşıyorsunuz la bu evde? Pislikler sizi. Ay ezikler. Burada, burası da bomboş ha. Hadi, hadi, hadi çık, buralar artık benim olacak. Sizi ezikler, pislikler, koyununuzu keseceğim sizin. Hey, bu evde niye kimse yok be? Boş bu ev ya. Şurayı kıralım da bari.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Vay fakir fakir. Fakir benim canım evim. Sizi fakirler beni görünce niye eve kaçıyorsunuz ha pislikler. Ha fakirler sizi. Oo dayı ne haber ya? Bakalım bir şey üretmemişler. Pislikler. Ben gideyim de bunların şöyle bunları kırayım, tohumlarınızı yiyeceğim sizin buğdaylarınızı. Aa pislik. Aa, aa. Evet kırdım hepsini. Biraz da havuçlarını alayım. Böyle onlara kalmasın. Bunları da hep böyle yere atacağım böyle. Oo patates patates patates. Evet patates. Size hiçbir şey kalmayacak burada. Sizi pislikler. Neyse ben evime gidip biraz yüzeyim. Aa oklarımı attım. Şimdi evime gidip biraz yüzmek istiyorum. Aa geçemedim. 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 Evet geçtim. Hemen buradan e, şöyle yüzmek istiyorum. Ben şöyle şuradan atlayayım. Burayı biraz daha geliştirmem lazım ya. Bir dakika şöyle e, kıyafetlerimi çıkarayım. Çıplak yüzeyim. <laughs> Bıktım ya bu çocuktan. Tam bir gerizekalı. Sürekli bizim buğdaylarımızı, patateslerimizi, havuçlarımızı, her şeyimizi sürekli bozup duruyor. Bunu bir gün ona ödeteceğim. O gün gelince gerçekten çok güzel olacak bizim için. Bana güvenebilirsiniz. Ha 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 ha. Ay akşam oldu ama buna değdi. Elmastan ne güzel böyle atlama yeri falan yaptım. Çok güzel oldu ya. Neyse biraz uyuyayım. Oh, gideyim bir elimi yüzümü yıkayayım. Ay, ferahladım. Bir ineyim de bakayım altınlarıma. Hmm, canım altınlarım. Hey, bu altınların yarısı nerede? O lanet köylüler çaldı kesin. Onlara bunu ödeteceğim. Elmas kıyafetlerimi de giyeyim. Ve onları bunlara öde, bunları onlara ödeteyim. Hey! Sizi pis köylüler! Siz bittiniz. Sizi öldüreceğim.